Merhabalar, bugünkü konumuz lipödem. Ama bu kez lipödem anlayışımızı gerçekten kökten değiştirebilecek, çığır açan yeni bir çalışmayı mercek altına alacağız. Doktor Karen Herbst'in yıllara dayanan engin tecrübesiyle hazırladığı bu makalenin bize neler söylediğini gelin hep birlikte adım adım inceleyelim.
Şöyle bir soruyla başlayalım. Lipödemde hep bildiğimiz evreler var, değil mi? Evre 1, 2, 3. Peki ya bu evrelerin arasındaki o gri alanlar? İşte bu yeni araştırma tam da bu sorunun peşine düşüyor ve belki de tedavinin anahtarının o boşluklarda saklı olabileceğini bize gösteriyor.
Bu anlatacaklarımın tamamı Dr. Karen L. Herbst ve ekibinin daha yeni 2025 tarihli öncü bir çalışmasına dayanıyor. Yani tamamen bilimsel, kanıta dayalı ve güvenilir veriler üzerinden konuşacağız.
İşte bahsettiğim çalışmanın tam künyesi de bu. Dileyenler bu kaynak üzerinden makalenin orijinaline de ulaşabilirler. Şimdi haydi konunun detaylarına daha yakından bakalım.
Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Önce lipodeme neden farklı bir gözle bakmamız gerektiğini konuşacağız. Sonra bu yeni evreleme sisteminin o boşlukları nasıl doldurduğunu göreceğiz. Ardından lipodemin sadece bacaklarla sınırlı olmadığını, yani sistemik etkilerini keşfedeceğiz. Vücudumuzun bize verdiği somut, ölçülebilir verileri inceleyeceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgilerin sizin için ne anlama geldiğini, hayatınızı nasıl etkileyebileceğini konuşacağız.
Şimdiye kadar kullandığımız o klasik 1-2-3 evreleme sistemi, evet bize bir yol gösterdi ama kliniğimize başvuran pek çok hastada da gördüğümüz gibi bu sistem bazen yetersiz kalabiliyordu. Çünkü hayat keskin çizgilerle ilerlemiyor. Hastalık da öyle. Özellikle iki evrenin tam arasında kalan hastaların durumunu bu katı sistemle açıklamak gerçekten zordu.
İşte tam da bu noktada Dr. Herbst ve ekibinin şu tespiti konunun özünü mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Diyorlar ki hastalık keskin basamaklardan oluşan bir merdiven gibi değil, daha çok pürüzsüz bir rampa gibi bir süreklilik içinde ilerler. İşte bu benzetme neden daha detaylı, daha hassas bir evreleme sistemine ihtiyacımız olduğunu çok net açıklıyor.
İşte bu süreklilik fikrinden yola çıkarak çalışma lipödem sınıflandırmasına çok önemli bir yenilik getiriyor: ara evreler. Yani amaç o rampanın üzerindeki belirli noktaları daha net tanımlayarak tanıdaki belirsizlikleri ortadan kaldırmak.
Peki nedir bu yeni sistem? Gördüğünüz gibi artık evre 1,5 ve evre 2,5 diye iki kritik ara evremiz var. Evre 1,5, ciltteki o girintilerin ilk başladığı ama henüz bütün bacağı kaplamadığı aşamayı tanımlıyor. Evre 2,5 ise özellikle kalça ve diz çevresinde o küçük yağ lobüllerinin delirmeye başladığı, yani bir sonraki evreye geçişin ilk sinyallerini verdiği dönemi ifade ediyor. Bu, biz hekimler için de hastayı daha doğru anlamak ve süreci daha iyi yönetmek demek.
Eski ve yeni model arasındaki farkı şöyle bir özetleyelim mi? Eskiden elimizde 3 keskin basamak vardı. Şimdi ise 5 noktalı, daha yumuşak geçişli bir rampamız var. Bu ne sağlıyor? En önemlisi geçiş dönemindeki hastalar için o ben hangi evredeyim belirsizliğini azaltıyor. Artık hastanın durumunu çok daha hassas bir şekilde tanımlayabiliyoruz.
Ama durun, bu araştırma sadece evrelemeyi değiştirmiyor. Belki de çok daha önemli bir şey yapıyor. Lipödem algımızı temelden sarsıyor ve bize diyor ki, bu sorun sadece bacaklarda veya kollarda değil, bu tüm vücudu ilgilendiren sistemik bir durumdur.
Bakın bu rakam gerçekten çok çarpıcı. Araştırmaya katılan hastaların tam %87'si, yani neredeyse tamamı, hayat kalitesini düşüren aşırı bir yorgunluktan bahsediyor. Bu, pek çok hastamızın dile getirdiği o yataktan kalkacak halim yok hissinin ne kadar gerçek ve yaygın olduğunu bilimsel olarak da kanıtlıyor. Yorgunlukla da kalmıyor, bir de hastaların %76'sının yaşadığı ve tarif etmekte çok zorlandığı beyin sisi durumu var. Hani şu odaklanamama, kelimeleri bulamama, zihinsel bulanıklık hissi, işte bu bulgu bu durumun da hastalığın bir parçası olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor.
Ve bir başka çok önemli bulgu, eklem hipermobilitesi. Yani eklemlerin normalden daha esnek, daha hareketli olması. Özellikle erken evrelerdeki hastaların %75'inden fazlasında bu durumun görülmesi, lipedemin aslında bir bağ dokusu bozukluğu olabileceği teorisini de oldukça güçlendiriyor.
Peki, lipoidem tanısı için ağrı mutlaka gerekli mi? İşte bu çalışma çok yaygın bir kanıyı değiştiriyor. Evre 1 hastalarının %30'unun hiç ağrı yaşamadığını ortaya koyuyor. Bu neden önemli? Çünkü ağrı olmaması lipoedem olmadığı anlamına gelmez. Bu bulgu özellikle erken tanının önündeki en büyük engellerden birini kaldırıyor.
Şimdiye kadar hep klinik gözlemlerden ve hastaların bize anlattıklarından bahsettik. Peki ya rakamlar ne diyor? Vücudumuzun bize verdiği ölçülebilen, somut veriler bu tabloyu nasıl destekliyor? Gelin şimdi de bu biyometrik bulgulara odaklanalım.
Bu grafik çok net. Gördüğünüz gibi lipodemin evresi ilerledikçe vücutta tutulan toplam su miktarı da belirgin bir şekilde artıyor. Bu bize ne söylüyor? Toplam vücut suyunun hastalığın ilerleyişini takip etmede objektif bir gösterge, yani bir biyobelirteç olabileceğini gösteriyor.
Ve bir bağlantı daha. Vücut kitle indeksi, yani kilo arttıkça vücuttaki su miktarının da arttığı görülmüş. Bu da aslında lipödemdeki o ödem kavramını, yani sıvı birikimini bizim için daha somut ve anlaşılır hale getiriyor.
Gelelim çalışmanın en ilginç bulgularından birine, kas kütlesi paradoksu. Şöyle ki, evre 3'e gelindiğinde yağ kütlesiyle birlikte kas kütlesinin de arttığı görülüyor. Vücut artan ağırlığı taşıyabilmek için bir savunma mekanizması olarak kas yapıyor olabilir. Ama işin kritik noktası şu: bu kütle artışı her zaman daha fazla güç anlamına gelmiyor. Yani önemli olan sadece kasın miktarı değil, aynı zamanda işlevi.
Peki, tüm bu bilimsel veriler, yeni sınıflandırmalar, rakamlar, bunlar pratikte, sizin günlük yaşamınızda ne anlama geliyor? Şimdi en önemli kısma geldik. Bu araştırmanın lipödemle yaşayanları nasıl güçlendirdiğine bakalım.
Bu çalışmanın klinik faydaları gerçekten çok değerli. Artık durumunuz daha hassas evrelenebilir, hastalığın ilerleyişi daha iyi takip edilebilir. Yıllardır anlattığınız ama belki de adı konulamayan yorgunluk, beyin sisi gibi belirtileriniz artık bilimsel olarak doğrulanmış durumda. Erken teşhis imkanları artıyor ve en önemlisi, bütün bu veriler gelecekte geliştirilecek çok daha etkili tedaviler için sağlam bir zemin hazırlıyor.
Ama belki de tüm bunların ötesinde en güçlü mesaj şu. Bu araştırma sizin yaşadıklarınızı, sizin deneyimlerinizi bilimsel olarak doğruluyor. Yaşadığınız semptomlar gerçek, ölçülebilir ve artık bilim dünyası tarafından daha iyi anlaşılıyor. Yalnız olmadığınızı ve anlaşıldığınızı bilmek bu yolculuktaki en önemli güç kaynaklarından biridir. Öyleyse şu soruyla bitirelim. Bu yeni ve derinlemesine anlayış, lipödemle yaşama ve onu tedavi etme şeklimizi gelecekte kökten nasıl değiştirebilir? Bu soru hepimiz için umut dolu yeni bir sayfanın